Kamu işçi alımlarına başvuru yapabilmek için İşkur'a kaydınızın olması gerekmektedir. Kurumumuza kayıtlı değilseniz s u b nokta iskur nokta gov nokta t r adresi üzerinden üye ol seçeneğini tıklayarak ve gerekli bilgileri doldurarak kaydınızı yapabilirsiniz. İlanları görüntüleyebilmek ve size uygun olanlara başvuru yapabilmek için s u b nokta iskur nokta gov nokta t r adresi üzerinde yer alan İş Arayan bölümündeki giriş butonuna tıklamanız gerekmektedir. İlgili alanlara T C kimlik numaranız ve şifrenizi yazarak giriş yaptığınızda İş Arayan sayfanıza ulaşacaksınız. Bu bölümde yer alan İş İlanları sekmesine tıklayarak başvurusu devam eden kamu veya özel sektör işçi alım ilanlarını görüntüleyebilirsiniz. Kamu iş ilanlarını görüntüleyebilmek için ilgili ekranda bulunan iş yeri türü kutucuğunu kamu seçip diğer kutucuklardaysa il, meslek bilgisi gibi isteğe bağlı seçimler yaparak filtreleme yapabilirsiniz. İş yeri türünü kamu olarak seçmeniz ve diğer seçeneklerde herhangi bir filtreleme yapmamanız durumunda Türkiye genelinde başvurusu devam eden ülke, bölge, il, ilçe geneli açıldığına bakmaksızın tüm kamu işçi ilanları listelenecektir. İlgili ilanın üstüne tıkladığınızda ilana ilişkin genel hususlar, özel şartlar, meslek bilgisi, öğrenim düzeyi ve diğer kişisel özellikler gibi detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. İlana başvuru yapabilmek için ilan kapsamında aranan meslek, öğrenim, sertifika ve diğer kişisel şartları sağlamanız gerektiği ve özgeçmişinizde yer alan meslek, öğrenim, sertifika ve diğer kişisel bilgilerinizle eşleşmesi gerektiği unutulmamalıdır. Örneğin buradaki ilana başvuru yapabilmek için ilanın ilk başvuru tarihi itibariyle Hakkari il sınırları içerisinde ikamet ediyor olmanız, orta öğretim düzeyinde ilanda belirtilen bölümlerden birinden mezun olmanız, özgeçmişinizde bu öğrenim bilgisiyle klinik destek elemanı hastane mesleğinin ekli olması ve ilanda belirtilen yaş şartını taşıyor olmanız gerekmektedir. İlana ilişkin detayları inceledikten ve başvuru şartlarını karşıladığınızdan emin olduktan sonra ilan detay sayfasının altında yer alan ve verdiğiniz bilgilerin doğru olduğunu ifade eden taahhüt metnini işaretleyip başvur butonuna tıklayarak başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Gerçeğe aykırı beyanda bulunanların atama işlemlerinin gerçekleştirilmeyeceği unutulmamalıdır. Başvuru işleminiz gerçekleştirildiğinde ekranda başvurunuzun gerçekleştirildiğine dair yeşil renkteki bildirim görünecek ve başvuru belgeniz oluşacaktır. Başvuru işleminizde herhangi bir problem olması halinde kırmızı renkli uyarı ekranı çıkacak ve bu uyarıda belirtilen hususları gözden geçirmeniz gerekecektir.